Herkese merhaba. Bugün teknolojinin sağlık hizmetlerini nasıl baştan aşağı değiştirdiğinin hikayesine dalıyoruz. Yani şöyle düşünün, parmağımızın ucundaki o basit uygulamadan yola çıkıp bütün bir mesleğin geleceğini şekillendiren o büyük devrime uzanan bir yolculuk bu. Yani eminim çoğumuz, hatta neredeyse hepimiz M H R S'yi veya e-nabızı kullanmışızdır. Artık gündelik hayatımızın bir parçası oldular değil mi? İşte o küçücük, sıradan gibi görünen deneyim var ya, aslında çok daha büyük bir resmin ufacık bir parçası sadece. Evet evet yanlış duymadınız. Resmen bir devrimden bahsediyoruz. Şimdi kişisel deneyimimizden yola çıkıp bu teknolojilerin sağlık sektörünün tam kalbinde nasıl bir dönüşüm yarattığını hep birlikte göreceğiz. Peki iyi de bu devrimin motoru ne? Hadi gelin bakalım. Karşımızda sık sık duyduğumuz bir kısaltma var. BİT, yani Bilgi ve İletişim Teknolojileri. Biliyorum kulağa biraz karmaşık, biraz teknik gelebilir ama aslında o kadar basit ki. Üç temel parçadan oluşuyor. Gelin şimdi bu parçaları tek tek ne olduklarını net bir şekilde anlayalım. İlk parçamız bilgi. Şöyle hayal edin. Elimizde bir sürü dağınık veri var. Bir hastanın adı, yaşı, kan grubu. Bunlar tek başlarına pek bir şey ifade etmez. Ama bunları alıp işlediğimizde, bir araya getirdiğimizde, anlamlı bir bütün oluşturduğumuzda işte o zaman bilgi ortaya çıkar. Tıpkı bir yapbozun parçaları gibi. Birleşince hastanın sağlık hikayesini anlatan o değerli hasta dosyasına dönüşür. İkinci parçamız da iletişim. Bu da aslında bilginin bir noktadan diğerine taşınması demek. Eskiden bu nasıl oluyordu? Ya sözle ya da kağıtla. Ama bugün e-postalarla, sistem içi mesajlarla, anlık veri paylaşımlarıyla bu iş saniyeler içinde olup bitiyor.
Ve geldik son parçamıza, teknoloji. İşte bu diğer iki parçayı bir araya getiren ve onlara asıl gücünü veren motor. Bilgi oluşturmamızı, işlememizi ve ışık hızında iletişim kurmamızı sağlayan bütün o araçlar, yazılımlar, sistemler. Hepsi teknolojinin ta kendisi.
Ve işte bu üçünü bir araya getirdiğimizde karşımıza BİT çıkıyor. Bu basit denklem aslında M H R S'den randevu almamızdan tutun da hastanedeki o devasa otomasyon sistemlerine kadar her şeyin temelini oluşturuyor. Kısacası modern sağlık hizmetlerini ayakta tutan ve sürekli ileriye taşıyan güç tam olarak bu.
Peki biz bugünkü noktaya nasıl geldik? Yani bu teknolojiler bir gecede gökten inmedi herhalde. Gelin sağlık teknolojisinin zaman içindeki yolculuğuna şöyle hızlıca bir göz atalım. Bu evrimin ne kadar baş döndürücü bir hızda olduğunu görünce şaşıracaksınız.
Her şey kırklı yıllarda bütün bir odayı kaplayan devasa bilgisayarlarla yapılan basit doz hesaplamalarıyla başladı. Sonra seksenlere geldik, kişisel bilgisayarlar hastanelere girdi ve ilk otomasyon sistemleri kurulmaya başlandı.
doksanlarda internetin hayatımıza girmesiyle birlikte bir doktorun çektiği röntgeni anında başka bir şehirdeki meslektaşına gönderebildiği sistemler, yani teletıp mümkün oldu. iki binlerde ise e-sağlık, e-reçete gibi kavramlar cep telefonlarımızla hayatımızın tam ortasına yerleşti. Ve bugün, bugün yapay zeka destekli teşhis sistemlerini, akıllı algoritmaları konuşuyoruz. Buradaki en çarpıcı şey ne biliyor musunuz? Değişimin sürekli hızlanması. Her bir adım bir sonrakinin temelini atarak bizi bu inanılmaz noktaya getirdi. Bütün bu teknolojik gelişmeler özellikle bir mesleği aldı, temelinden sarstı ve tamamen yeniden şekillendirdi. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Şimdi bu devrimin sizin mesleğinizi nasıl dönüştürdüğüne daha yakından bakalım.
Peki bu teknolojiler neden bu kadar önemli? Birincisi, hasta verilerine saniyeler içinde ulaşmamızı sağlıyorlar. İkincisi, o eski el yazısından kaynaklanan hataları neredeyse sıfıra indiriyorlar. Randevu süreçlerini basitleştiriyor, tonlarca kağıt masrafından kurtarıyorlar. Yani bu faydalar sadece hastane yönetimi için değil, doğrudan sizin günlük iş akışınızı kolaylaştıran, daha verimli hale getiren şeyler.
İşte bu tablo dönüşümü belki de en net şekilde gözler önüne seriyor. Dünün o kağıt dosyaları, tozlu arşiv odaları, elle tutulan randevu defterleri bugün yerini hastane bilgi yönetim sistemlerine, dijital arşivlere ve M H R S entegrasyonuna bıraktı. Ama bakın, buradaki en kritik nokta şu. Görevleriniz yok olmadı. Sadece şekil değiştirdi, evrim geçirdi ve tamamen dijitalleşti.
Bu cümle sizin yeni kimliğinizi o kadar güzel özetliyor ki artık evrakları oradan oraya taşıyan, düzenleyen biri değilsiniz. Siz bir hastanenin en değerli varlığı olan dijital verinin yöneticisisiniz. Bu da ne demek biliyor musunuz? Artık sadece klavyeyi hızlı kullanmak yetmiyor. Temel veri analizi, siber güvenlik farkındalığı, sistemler arası veri akışını anlamak gibi yepyeni yetkinlikler gerekiyor. Bu durum rolünüze çok daha stratejik, çok daha kritik bir önem kazandırıyor.
Bu tabloya şöyle bir baktığımızda her teknolojik atılımın sağlık alanında bir neden-sonuç ilişkisi yarattığını çok net görüyoruz. Bakın, P C'ler ve ağlar hastane otomasyonunu başlattı. Bu da sizin rolünüzü kağıttan ekrana taşıdı. İnternet ve mobil cihazlar e-nabız gibi merkezi sistemleri mümkün kıldı. Bu sayede veri artık tek bir hastanenin malı olmaktan çıkıp ülke çapında yönetilir hale geldi. Şimdi ise bulut ve yapay zeka, teletıp ve akıllı teşhis gibi devrimlerin kapısını aralıyor. Yani her teknoloji aslında sizin mesleğinizin bir sonraki aşamasının habercisi oldu.
Ve geldik en can alıcı soruya. Teknoloji durmuyor, sürekli ilerliyor. Peki, yapay zeka doktorun söylediklerini anında hatasız bir şekilde rapora dönüştürürken sizin rolünüz neye evrilecek? Acaba veri kalitesini denetleyen, sistemdeki anormallikleri fark eden birine mi dönüşeceksiniz? Yoksa bu verilerden anlamlı çıktılar üreten bir analiste mi? İşte bu sorunun cevabı hem sizin hem de bu değerli mesleğin geleceğini şekillendirecek.